Alıyoruz.
Daha yeni aldım, biraz binseydim.
Kapıya mı bineceksin?
Ne kapısı lan, arabayı sormuyor musun sen?
Ne arabası emmi? Biz kapıdan almak istiyoruz.
Kapımı ne yapacaksınız lan?
İkinci el kapı piyasasında büyük bir artış bekleniyor.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Ne diyeyim oğlum, yaşlı başlı adam bu kapı paralel evrene geçiyor desem nereden bilsin adam paralel evreni.
Bu kapı harbiden paralel evrene mi geçiyormuş ya?
Hani lan bu adam paralel evreni bilmezdi?
Ne bileyim abi, dayı sanki yıllardır bu anı bekliyor. Yürü gidek getirek.
Ekonomi nasıl sizce?
Şaka gibi ya, ekonomiyi görüyorsunuz, elimiz bomboş, bir poşet bile yok artık elimizde.
Hey hey, çıkar telefonunu bir göster dayıcım.
Telefonla ne alakası var ekonomiyle ya, ben çözemedim sizi.
Bütün dayıların elinde beş bin T L'lik telefon, ondan sonra geçinemiyoruz diyorlar.
Ulan harbiden paralel evrene gelmişik ya.
Nereden bulacağız şimdi biz bu adamı?
Buluruz illa abi.
Ne istiyorsun bu arabaya?
Piyasası beş bin, sana dört bine bırakırım.
Ulan kapıdan sokabilseydim hemen alırdım.
Yenici, sıfır ütü, sıfır makine, sıfır televizyon, hepsi alınır.
Kuzu kıyma elli kuruş. Kuzu kuşbaşı bir T L. Dana kuşbaşı yetmiş beş kuruş. Dana kontrfile bir buçuk. Bu fiyatlar doğru mu yoksa şaka mı yapıyorsunuz?
Doğru amca.
O zaman bana iki yüz kilo kuzu kıyma, üç yüz kilo kuşbaşı, dört yüz kilo da dana bonfrit ver.
Tamam abi, hemen hazırlıyorum.
Aha, akşam haberleri başladı.
Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Bugün de hiç kötü haber yok çok şükür. O yüzden haber bulamadık. Komik kedi videolarıyla ana haber bültenimizi sonlandırıyoruz.
Lan Rıdvan, bir dolar buldum.
Lan ne yapacağım bir doları? Bunun gibi on iki tane daha bulacağım da anca bir lira edecek.
Etlerini arabaya doldurduk. Nereye servis yapacağız?
Paralel evrenler arası servis yapıyor musunuz?
Emmi?
Eyvah, buldular beni.
Neredesin emmi sen? Sabahtan beri seni arıyoruz.
Şöyle bir gezeyim dedim.
Yürü geri dönüyoruz emmi.
Gitmesek olmaz mı?
Olmaz emmi. Kapıyı evin girişine katın. Elini kolunu sallayan buraya gelecek.
Çıkaralım evin önünden kapıyı, sonra geri gelelim.
Vallahi güzel bir senaryo yazabilirsem üçüncü bölümde yine seninle geliriz.
Bence videoyu paralel evrende bitirelim.
Niye lan?
Her şey tam tersi ya burada. Belki izleyenler beğenip yorum yaparlar bu sayede.
Doğru lan. Usta bizim etler iptal.